Evet, merhaba gençler, canlar ve heyecanlar, hepinize merhaba. Bugün verimli ders çalışma nasıl yapılır, nasıl ders çalışmamız gerekiyor onlarla konuşacağız sizinle. İnşallah hepiniz için faydalı bir video olur. Evet gençler, ilk önce verimli ders çalışma nedir? Uygun ortamda belli bir plan dahilinde odaklanarak yapılan çalışmaya biz verimli ders çalışma diyoruz. Burada önemli olan 3 nokta var. Birincisi ortamın uygun olması gerekiyor. İkincisi belli bir plan dahilinde oluyor. Yani neye çalışacağımıza, ne kadar çalışacağımıza ne yapmamız lazım? Karar vermemiz gerekiyor. Üçüncüsü ve en önemlisinden birisi de odaklanarak yapılan çalışmadır. Yani çalıştığımız derse kendimizi vermemiz gerekiyor. Bu çalışma sonunda alınan bilgiler kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe geçirilir ve bu bilgiler ne yapılır? Kullanılır. Verimli ders çalışma teknikleri nelerdir? Bakalım. 1. Amaç belirleyeceğiz. İlk önce bir amacımız olacak. 2. Planlı çalışmak. Yani dönem planı, günlük plan, haftalık plan, aylık planlarımız olması gerekiyor. 3. Zamanı en etkin şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. 4. Verimi engelleyen etmenlerle başa çıkmalıyız. Ve beşincisi doğru çalışma ortamını seçmeliyiz. Evet gençler, devam ediyoruz. Ders çalışırken birden fazla işle ilgilenmemek. Bak bu çok önemli. Sadece hani odaklanma dediğimiz kısım var ya, odaklanma kısmını yapmamız gerekiyor. Hangi dersi çalışıyorsak o ders önümüzde, onunla ilgili bütün materyaller önümüzde olacak. Onun dışındaki her şey olmayacak. Yani hiçbir şey olmaması gerekiyor. O yüzden ona dikkat ediyoruz. İkincisi not tutmak. Mutlaka kendinize göre bir not sistemi geliştirin ve notlarınızı güzelce tutun. Anlayabileceğiniz şekilde kısa kısa notlar tutabilirsiniz. Üçüncüsü farklı kaynaklardan yararlanmak. Bu da sizin farklı soru tiplerini görmenize fayda sağlar. O yüzden mutlaka elinizde en az 3-4 tane farklı kaynak olsun. Dördüncüsü etkili ve verimli okuma. Biliyorsunuz ki yeni nesil sorular dediğimiz sorular artık ezbere dayalı değil. Okumaya, anlamaya, yorumlamaya, analiz etmeye dayalı olduğu için yani bütün öğrencilerin yapması gereken etkili ve verimli okuma yapması gerekiyor. Ve beşincisi ve en önemlisinden birisi yine tekrar yapmak. Çünkü tekrar yapılmayan bilgiler ne yapılıyor? Unutuluyor. Öncelikle gençler şu soruları kendimize sormamız gerekiyor. Nasıl bir gelecek istiyorum? Hangi okulda ya da üniversitede okumak istiyorum? Mesleğim ne olacak? 10 yıl sonra kendim için nasıl bir gelecek hayal ediyorum? Hayallerimi gerçekleştirmek için aşmam gereken engelleri biliyor muyum? Mesela ilk önce bir program yapmadan önce Veya bir sınava hazırlanmadan önce bu soruları kendimize sorduğumuz zaman karşılarına mutlaka cevaplarını yazalım. O cevaplara göre ne yaparız? Kendimizi motive etmiş oluruz. Hedefe nasıl ulaşılır? 1. Konu tekrarı yaparak. Bak tekrar yine karşımıza çıktı. 2. Her gün belli sayıda test çözerek. Artık kendi sınıf düzeyinize göre bunları ayarlayabilirsiniz bu sayıları. 3. Deneme sınavlarına girerek. Öğrencilerin en çok yaptığı hatalardan birisi zaten denemede yapamıyorum, çok yanlışım çıkıyor, sınıfta arka sıralarda oluyorum diye düşünerek ne yapıyor? Deneme sınavlarına karşı bir ön yargı oluşuyor. Bu ne yapıyor? Girmemek isteği oluşuyor. Ama deneme sınavlarına girerseniz kendinizi görürsünüz. Hangi seviyede olduğunu görürsünüz. Yanlışlarınızı da ne yaparsınız? Analiz etmiş olursunuz. Deneme sınavı bittikten sonra sonuçlarına göre plan hazırlayabilirsiniz. Az önce de bahsetmiştim. Ne yapabiliriz mesela? Hangi konuda eksiğim var? Hangi kazanımda eksiğim var? Onu ne yaparsın? Daha fazla önem vererek bir plan hazırlayabilirsin. Beşincisi ve en önemlisi benim için beşincisi daha çok önemli. Çözemediğiniz soruları görmezden gelmeyerek. Yani bu soruyu yanlış yaptın ya da bu soruyu çözemediysen mutlaka bilen birine, arkadaşın olur, akraban olur, öğretmenin olur ama mutlaka çözümünü öğrenmen gerekiyor. İlgi, yetenek ve değerlerinize uygun bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Yani ben nelere ilgi duyuyorum, yeteneklerim neler diye düşünüp ona göre bir hedef belirleyebilirsiniz. İşte bir doktorluk, bir fen lisesi, bir sosyal bilimler lisesi gibi. Yani hedefiniz neresiyse, yetenekleriniz neye uygunsa, ilginiz nelerse ona göre bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Unutmayın gençler, burası çok önemli. Zaman herkese 24 saat ve ücretsiz olarak verilmiştir. Zamanı satın almaya hiç kimsenin gücü yetmemektedir. Zaman varlığı konusunda herkes eşittir. Zamanı biriktirme gibi bir imkanımız yoktur. Ne kadar zamanımız olduğu değil, zamanı nasıl değerlendirdiğimiz önemlidir. Bak son cümle tam vuruş noktası gibi düşünün. Ne kadar zamanımız olduğu değil, zamanı nasıl değerlendirdiğimiz bizim için önemlidir. Herkesin zamanı 24 saat ama o 24 saati sen nasıl değerlendiriyorsun? Ders çalışarak mı değerlendiriyorsun? Telefonla oynayarak mı değerlendiriyorsun? Sosyal medyalarda gezerek mi değerlendiriyorsun? Televizyonlarda program ya da dizi izleyerek mi değerlendiriyorsun? Burası işte önemli. Önemli olan çok zaman kullanmak değil, zamanı verimli değerlendirmesidir. Bu en çok yapılan hatalardan öğrencilerden gelen bazı sorular oluyor. Hocam Ben 5 saat ders çalıştım ama hiçbir şey anlamadım. Demek ki sen 5 saat hiçbir şey çalışmamışsın. Çünkü önemli olan çok çalışmak değil, ne yapmak? Planlı, kararlı ve devamlı çalışmak. Hani bir söz var ya, az olsun öz olsun. Yani anlayarak ya da verimli geçirerek çalışmak daha mantıklı. Sen 2 saat çalış ama verimli çalış. 2 saat çalış ama anlayarak çalış. Ama gidip de 7-8 saat çalışıp da anlamadıktan sonra hiçbir anlamı olmuyor. Peki ders çalışma verimini etkileyen etmenlerle başa çıkmak neler? Müzik eşliğinde çalışmak. Bir kere gençler, müzik eşliğinde çalışmak olur mu? Olmaz. Zorlanılan derslere çalışmamak. Mesela öğrenci diyor ki ben matematiği anlamıyorum. O zaman çalışmayacağım. Aslında aksine zorlanılan derslerin üzerine gitmemiz gerekiyor. Zaten yapabildiğimiz dersleri biz zaten yapıyoruz. Mesela diyor ki İngilizceden anlamıyorum. O zaman daha çok üzerinde durmamız gerekiyor. Bir de gençler, beyin iki işi aynı anda yapamadığı için ya müzik dinle ya ders çalış. İkisini aynı anda yapma. Aşırı kaygı, güvensizlik bazı öğrencilerde olabiliyor. İşte ben diyor yapamıyorum, edemiyorum, ön yargı. Asla. Diyeceksiniz ki ben bu işi yapacağım. Mutlaka bu şekilde kendinizi motive etmeniz gerekiyor. Yatarak ders çalışma kesinlikle olmuyor. Çünkü yatarak ders çalışma insanı belli bir müddetten sonra uykuya doğru ne yapıyor? Götürüyor. Çalışma esnasında hayaller kurma. Hayaller kurmak elbette güzel bir şeydir. Ancak çalışma esnasında odaklanmamız lazım. Hayalleri başka zamana ertelememiz lazım. Uzayıp giden telefon konuşmaları, evet, son zamanlarda meşhur olan kankalar falan, dostlar, akrabalar, telefon konuşmaları elbette yapılacak ama uzayıp gitmeyecek. Yani bizim planımızı, programımızı engellememesi gerekiyor. Çalışmayı tamamlamadan bırakmak, bu da çok önemli gençler. Oturuyorsunuz, bir 20 soruluk testiniz var, örnek veriyorum. Bu 20 soruyu ya da 40 dakikalık bir süre verdiniz kendinize. O 40 dakika süren boyunca ne yapacaksınız? Çalışmanızı tamamlamadan olduğunuz yerden kalkmamanız gerekiyor. Arkadaşlara hayır diyememek. Gençler buna çok dikkat edin. Her şeye evet demek zorunda değilsiniz. Eğer ki sizin çalışma esnanızda size bir arkadaşınız bir görüşme teklifi ya da bir başka bir teklifte bulunursa mutlaka hayır diyebilmeniz gerekiyor. Bu sizin için çok fayda sağlayacak. Televizyon başında geçirilen saatler, bu da çok önemli gençler. Boş saatlerimizi televizyon başında uzun süre geçirmememiz gerekiyor. Dediğim gibi tabii ki dizi izlenecek, program izlenecek, haberlere bakılacak ama uzun uzun olmayacak. Dersler konusunda yetersiz bilgimiz varsa mutlaka konu eksikliklerimizi tamamlamamız gerekiyor. Düzenli tekrar yapmamak, az önce bak tekrarın üzerinde basıyorum defalarca, mutlaka düzenli tekrar yapmalıyız.
Plansız, programsız çalışmak. Bu da en kötü program bile programsızlıktan daha iyidir. O yüzden mutlaka herkesin bir planı, herkesin bir programı olmalı. Kendisini başkasıyla ile kıyaslama. Gençler bunda şuna dikkat edin. Asla kimseyi kendinizle kıyaslamayın. Herkesin rakibi kendi olsun. Yani şöyle düşünün. Bir önceki denemedeki sıranla bir sonraki denemedeki sıranı kendin karşılaştır. Mesela bu denemede 5. olduysan bir dahaki denemede 4. olacağım, bir dahaki denemede 3. olacağım diye ne yapman lazım? Kendini motive etmen gerekiyor. Zaman denetleyememek, bu da önemli. Yani hangi derse ne kadar, kaç dakika, kaç saat çalışacağını belirlemen gerekiyor ki gerçek sınav biliyorsunuz ki zamana dayalı. Yani zamanı iyi kullanabilmemiz gerekiyor. Yanlışlardan ders alamamak, eksikleri tamamlamamak, bu da çok önemli gençler. Az önce de bahsettim. Test soru bankasından soru çözdünüz. Denemede soru çözdünüz ama mutlaka yanlışlarımızı ve yapamadıklarımızı mutlaka ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz gerekiyor. Sınav tekniklerini bilmemek, bu da önemli gençler. Mesela şıkları eleme yöntemi var biliyorsunuz. Mesela birinci ifadeye doğru dediniz. Birinci ifade olmayan şıkları eleyerek ne yapabilirsiniz? Kendinize bir teknik geliştirebilirsiniz. Ya da şunu yapabilirsiniz. Baktınız ki şıklarda bir eksiklik var. Ne yapabilirsiniz? O şekilde şıkları eleme yöntemiyle ya da bazı anahtar kelimeleri kullanarak ne yapabilirsiniz? Soruları cevaplayabilirsiniz. Motivasyon eksikliği, bu da çok önemli gençler. Asla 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 karamsarlığa düşmeyin. Ben deyin bu işi yapacağım, ben şu üniversiteyi kazanacağım, ben bu fen lisesine gideceğim şeklinde kendinizi her zaman motive edin. Doğru çalışma ortamını seçmek nasıl olur ona bakalım. Uygun bir çalışma ortamı çalışmak için ayrılan zamanda en üst düzeyde verim sağlar. Bak cümleye bakın, çok güzel. Uygun bir çalışma ortamı. Çalışmak için ayrılan zamanda en üst düzeyde ne sağlıyormuş? Verim sağlıyormuş. O zaman zamanımızı ayırdık. Çalışma ortamımızı ayarladık. O zaman ne yapacağız? Bu çalışmadan en üst düzeyde verim alabileceğiz. Çalışma odası iyi havalandırılmış olmalı. Evet. Uygun ısıda iyi aydınlatılmış olmalı. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Ara ara çalıştığınız ortamın penceresini açın. Havalansın. Uygun ısıda olsun ve iyi aydınlatmış olsun. Buna da dikkat ediyorsunuz. Havalandırılmamış oda oksijen eksikliği nedeniyle baş ağrısı yapar ve verimi düşürür. Biraz halsizlik ortaya çıkartır. Çalışma ortamı sessiz olmalıdır. Dışarıdan gelen gürültü, ses, radyo ve televizyon sesi dikkatin dağılmasına ne yapabilir? Sebep olur.
Gençler, benim için önemli olan bir noktada not tutmak. Bir atasözü var biliyorsunuz. Söz uçar, yazı kalır. Her ne kadar bizim dinlediklerimiz akılda kalıyormuş gibi olsa da mutlaka bunları kendimize göre ne yapmamız lazım? Notlara dönüştürmemiz lazım. İlla notu, yani yazılanı birebir yazmak değil, anlayabileceğimiz şekilde ne yapabiliriz? Not tutabiliriz. Bunun için size güzel bir örnek verebilirim. Mesela zihin haritası yapabilirsiniz. Kelime bulutu yapabilirsiniz. Yani o üniteyle ilgili, o konuyla ilgili size çağrışım yapan kavramları böyle ilişkilendirebilirsiniz. Buna dikkat edin. Dersi izlerken not tutmak aktif katılımı sağlar. Böylece uyanık kalmak dikkatin konu üzerinde yoğunlaşmasına neden olur. Mesela öğretmen ders anlatıyor. Mutlaka öğretmenin ağzından çıkanları birebir yazmasanız bile ne anlatmak istediğini az çok bilirsiniz. Onları not olarak tutarsanız bu da ne yapar size? Derste aktif kılar. Bu da size çok faydası olur. Ders izlerken ve dinlerken not tutmak öğrenmenin en önemli engellerinden olan neyi azaltır? Unutmayı azaltır. Bak burayı tekrar okuyorum. Ders izlerken ve dinlerken not tutmak öğrenmenin en önemli engellerinden olan unutmayı azaltır. Şimdi gençler, yapılan araştırmaya göre öğrenilenlerin %70'i 1 saat içinde, %80'i bir gün içerisinde unutulmaktadır. Düşünün, bir konu öğrendiniz, bir üniteyi öğrendiniz. Bu bir saat içinde %70'ini unutuyorsunuz. Bir gün sonra %80'i bitiyor. Unutmayı engellemek için ne yapmamız lazım? Not, not, not. Yani not tutmamız gerekiyor. Etkili ve verimli okuma. Az önce de söyledim. Yeni nesil sistemde artık LGS olsun, üniversite sınavları olsun mutlaka iyi bir okuyucu olmamız gerekiyor ki soruları anlayabilelim, soruları yorumlayabilelim, soruları analiz edebilelim. Şimdi gençler, etkili okuma nedir? Öğrenmeyi önemli ölçüde olumlu yönde etkileyen bir yöntemler bütünü şeklinde tanımlanabilir. Etkili bir okuma yaparsak konuyu daha iyi anlar ve daha başarılı oluruz. Etkili okuma için birçok yöntem vardır. Bunları birazdan söyleyeceğim. Şimdi gençler, etkili okuma için şunu söyleyebilirim size. İyi bir kitap okuyan öğrencinin soruyu anlama süresi mesela diyelim ki 13 saniye ise kitap okuma alışkanlığı olmayan bir öğrencinin soruyu anlama süresi 45 saniye. Yani aradaki farka bakın. Soruyu okuyan, yani kitap okuyan bir öğrenci kısa sürede soruyu anlayıp cevaplayabilirken kitap okuma alışkanlığı olmayan bir öğrenci ne yapıyor? Daha uzun sürede anlayabiliyor ve bu sefer ne yapıyor? Zamandan kayboluyor. Birincisi ön inceleme. Mesela bir kitabı elimize aldığımız zaman kitabı belli bir çerçeveye yerleştirerek onu anlayarak okumak. Hiç bilmediğimiz bir yere yolculuğa çıkarken incelenen bu harita gibidir. İşi kolaylaştırıp harcanacak zaman ne yapar? Azaltır.
Mesela bunu yapmak için kitabın ön sözünü inceleyebilirsiniz. Son sözü varsa son sözünü, yazarın notunu inceleyebilirsiniz. Ya da içindekiler bölümünde neler yapılmış, yani hangi konuları ele almış, ne yapılır, incelenebilir. Bu ne yapar? Hem kitaptan alacak zevki arttırır hem de işimizi kolaylaştırır. İkincisi altını çizmek. Gençler, okuduğunuz önemli olan yerleri mutlaka altını çizin. Bu sizin için ne yapar? Dikkat gerektirir. Mesela sorularda yanlıştır soru köklerine ya da yapılamaz, yapılabilir, kesinlikle gibi ifadeleri ne yapmamız lazım? Yerlerin altını çizmek bize aktif okuyucu konumuna katar. O da ne yapar? Soruları daha iyi çözmemize yardımcı olur. Buna dikkat ediyorsunuz. Üçüncüsü özet çıkarmak. Eğer iyi bir okuyucuysanız özet çıkartabilirsiniz. Okurken işaretler koymanın, altını çizmenin, ön incele yapmanın yanı sıra konuya ilişkin bilgileri toparlama açısından önemli bir yöntem nedir? Özet çıkarmaktır. Buna neyi sağlar gençler? Akılda kalıcılığı ve tekrarı kolaylaştırıcı yönleri bu yöntemi ne yapmaktadır? Verimli kılmaktadır. Şimdi gençler, yapılan bir araştırmada insan öğrendiği konunun yaklaşık %50'sini 20 dakika sonra, az önce söylemiştik zaten, %70'ini 1 saatte, %80'ini ise bir günde unutur. Öğrenci okuduğunun yaklaşık %20'sini, önce okuyup sonra dinlediğinin %40'ını, okuduktan sonra dinleyip sonra yazdığının %70'ini ancak hatırlayabilmektedir. Bak son taraftaki önemli. Yani okuyarak çalışırsanız %20'yi hatırlıyorsunuz. Önce okuyup sonra dinliyorsanız %40'ını hatırlıyorsunuz. Okuyup dinleyip sonra tekrar yazdığınız zaman %70'i. O zaman size bir tavsiye, ne kadar yazmak zor olsa bile gençler ders çalışırken yazarak not çalışın. Bak tekrar söylüyorum, ders çalışırken mutlaka yazarak çalışın. Yani bir defterden başka bir deftere geçirin. Bu size ne sağlar? Daha iyi hatırlama sağlar. Bunu günde yapamazsınız ama haftada mutlaka defterlerinizi tekrar olarak yazın. Ya da ayda mutlaka defterlerinizi tekrar olarak yazın. Bu sonuçlar bize neyi gösteriyor gençler? Tekrarın nedenli önemli olduğunu göstermektedir. Bunun nedeni ise diyor kısa süreli bellekte tutulan bilgilerin uzun süreli belleğe geçirilemeden kaybolmasıdır. Şimdi gençler kısa süreli bellek dediğimiz öğrendiklerimizi ne yapıyoruz? Belli bir 2 gün 3 gün bellekte tutuyoruz. Eğer ki biz onu kullanmazsak ne yapıyor? Unutulup gidiyor. Bunu ne yapmamız lazım? Uzun süreli belleğe geçirmemiz gerekiyor ki ne olsun? Daha uzun süre hatırlayabilelim. Gençler unutmayın. Tekrar etmediğimiz her bilgi unutulmaya mahkumdur. Unutmayın, tekrar söylüyorum gençler. Tekrar etmediğimiz her bilgi unutulmaya mahkumdur.
Evet gençler, tekrar etmek çoğu zaman sizler için büyük bir yük gibi gözüküyor. O yüzden öğrencilerin çoğu ne yapıyor? Tekrarı bir zaman kaybı olarak görüyor. Ama aksine tekrar yapan bir öğrenci ile tekrar yapmayan öğrenci arasında dağlar kadar fark oluyor gençler. Lütfen rica ediyorum, mutlaka ders çalışmalarınızda tekrar yapıp ondan sonra ders çalışmanıza ya da test çözümüne geçin. Mesela bunun için ne yapabilirsiniz? 40 dakikalık ders çalışmasından sonra 5 dakikalık bir tekrar yapılması bu yükü önemli ölçüde ne yapıyormuş? Hafifletiyor. Yani 40 dakika ders çalıştın, 5 dakika bunun tekrarını yapıyorsun kısa bir şekilde. Sonra ne yapıyorsun? Daha iyi bir hatırlama sana sağlıyor. 5 dakikalık tekrardan sonra mutlaka 15 dakikalık ne yapman lazım? Dinlenmeye vakit ayırman gerekiyor. Evet gençler, verimli ders çalışma yöntemlerinden bahsettik. Hepinize başarılar diliyorum. Konu anlatımları, soru çözümleri, deney videoları ve daha fazla için Fenem'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.